Lan oğlum manyak. Sen mi attın onu?
Sana mı geldi? Lan ne geziyorsun orada?
Vallahi sağ geliyordu.
Ben şeyi hesaplıyorum. Manyak.
Şimdi sen bulayım bari.
Ya hak.
Ya hak.
Lan lan.
La la la.
<laughs> Yemin ediyorum kulağın yanından geçti.
Öyle.
Ama burada kal.
Tamam.
Lan çarpışlar var.
Lan tamam. <laughs> Yayına bakıyorum biliyor musun? <laughs> Ulan oğlum.
Lan e,
Ee, alan alan geldi kanki.
Berivan'la ha.
Alana bir tık girin.
Alana gidelim mi kaç?
yavaş oğlum yavaş.
<laughs> Ya bir alana girek dedik.
Neco.
E abi.
Gel seninle ben oynayacağız. Oynayacağız.
Berivan abla şu çantam.
Çekil. Görüşürüz kanka. <laughs> Kaskını. Kanka sen kimsin?
Bu benim bu.
Berkay. Berkay gel kanka.
Berkay.
Sen de şuraya at. Yeleğini kaskını buraya at. Lan oğlum manyak. Sen mi attın onu?
Sana mı geldi? Lan ne geziyorsun orada?
Vallahi sağ geliyordu.
Ben şeyi hesaplıyorum. Manyak.
Tamam yeleği falan buraya atın abi. Şuraya atın.
Elinizdeki orakları falan verin kanki bize. Neco'yla bir kapışalım. Dur lan. İzliyor musun?
Ne bileyim ben de
Tamam.
Başlıyoruz mu? üç, iki, bir, başla.
Allah canını almaya gidince sen bulayım bari.
Ya hak!
Ya hak.
Lan lan.
La la la.
<laughs> Yemin ediyorum kulağın yanından geçti.
Öyle. Vallahi var ya.
Yok çok vurmadı ya.
Yol e, yol dışına çıkmak yok. Tava hariç, almak hariç.
Ya.
Dur şunları bir toplayayım.
Abo. <laughs>
Lan lan lan.
Lan lan. <laughs>
Dur, e, oy, oyunum kilit.
Kirli vallahi kafayı.
Şey toplayacağım.
Lan. <laughs>
Oğlum kafayı sıyırdı.
Bak.
O kafama.
Musa, bak çizginin arkasında kalma, burada kal.
Tamam.
Lan çarpışlar var.
Lan tamam.
<laughs>
<laughs> Yayına bakıyorum biliyor musun? <laughs> Ulan oğlum. Lan sen de.
Anam. <laughs>
Ulan.
Oy.
Suratıma değdi. Ya.
Ya. Bu. Hadi lan.
Ya.
Ya. Git lan onun
Ya.
Lan.
kafasına. Hadi oğlum.
Lan lan lan.
Aha benim oran bitti. Dur.
Dur dur toplasın bir.
Ben de toplayayım dur.
Bana da
<laughs> Oğlum bir şey değil mi? Suratıma değdi. Dur lan atma. Oğlum toplayıcı hile yapayım.
Tamam başlayın. Başla.
Abo. Dibime düştü lan.
Lan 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 Musa. Oğlum pala ne biçim gidiyor yemin ediyorum ha. Saplanacak. Anam! Musa ölüyordun lan.
Aa, kafasına geldi.
<laughs>
Kafasına geldi. Canı bir.
Sen de bakayım vallahi bir canım.
Lan oğlum.
Hadi lan. Hadi lan. Oğlum değmedi.
Lan oğlum. <laughs>
Hadi. Havada çarpıştı.
Musa biraz yaklaş Musa. Heh.
Lan lan lan. Niye değmedi?
Vallahi bilmiyorum, topluyordum ben bir şeyler orada.
Aha. Vallahi saplıyorduk Neco'nun kafasına da.
Hadi lan.
Lan Musa bir kere vur bari lan.
<laughs> Lan oğlum bir şey kalmadı, hepsini fıncıttım.
Tamam Neco bekle kanka. Al onu. Al onu. Arkanda.
Alamıyorum.
Heh.
<laughs>
Oy, kafamı sıyırdı abi. Hadi lan. Daha yeni bile havada çarpıştı biliyor musun şeyler, malzemeler?
Gördüm gördüm.
Alamadım lan bir türlü. Lan <laughs>
Aha Musa.
Hadi lan.
Lan oğlum.
Bak bak bak, vuruşa gel.
Az daha ölüyordum vuruşa gelirken biliyor musun lan? <laughs>
beynine pala yiyordum.
Abo.
Lan lan.
Aha Musa. <laughs>
Öldü lan.
Ben görmedim nebiyi biliyor musun?
İçinden geçiyor. Karnından girdi. Tamam. Sıradaki abisiyle Nedim abisiyle Neco. Geç.
Neci'yi vuramadım zaten.
Neco'ya beni mi veriyorsun? Ayıp ya.
Haydi Nedim. Nedim Musa'nın Musa'nın yerine geç.
Enerji içiyorum, bekle.
Oğlum enerjine içmek yok.
Enerji içme lan.
Abi ama canım az.
Yok yok içmek yok. Olsun abi yapacak bir şey yok. Ondan bir daha içme.
<laughs>
Tamam hadi. Abi geç karşıya.
Sus lan.
Oho, benim bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var.
At oradan iki tane.
Oğlum atsana.
At oradan.
Çok yavaş atıyor. Bende bir şey kalmıyor. Yerde sağda solda şey arıyorum.
Üç deyince başlıyoruz hadi. Nedim hadi çık.
Dedim sen beş saniye önce başlayabilirsin kardeşim. Başla.
Başla abi.
Dedim abi başla.
Nedim abi gözükmüyorsun. Çizginin kenarına gel. Nedim abi biraz daha fırlatman lazım. Fırlat Nedim abi. İyi fırlat. Nedim abi.
Oğlum şu arkadakilere gitmesin lan.
Beceremiyorum ki oğlum.
Çok geri gidiyorsun. Nedim abi çok geri gidiyorsun. Alan.
Lan lan. <coughs> Ya da çok mu uzak oldu ya?
Yo yo iyi iyi.
Ya yakınlaştırak mı ne yapalım?
Neco e, çizginin üzerinden atın. Nedim çizginin üzerinden at.
Anam havada çarptı.
Dur lan bekle.
Biraz yakınlaşın.
Dur malzeme toplayacağım.
Bekle.
Aynen çizgiye yakın oynayın kanki.
Çizgiye yakın oynayın. Geriden gelmeyin.
Ben zaten normal, <laughs> normal oynamayı beceremiyorum. Siz bana çizgide oynayın.
<laughs> Sen de haklısın kardeşim.
Allah Allah.
Ben nereye gidiyorum?
Bekle lan.
Kafasından anam. Abi bana atacaksın, yere değil. Oo, hop kafama düştü lan. Aha yedi.
Hop. Yedim.
Abo. Uy.
<clears throat>
Abi levyem bitti.
Benim de bitti.
Nasıl bitti oğlum? Birbirinize fırlatıyorsunuz.
Vallahi bitti. Ne var ne yok.
<laughs> Hepsi abimin orada.
Çınar hoş geldin kankam.
Neco insan abisine biraz torpil yapar şerefsiz.
Vallahi ya.
Ne yapacağım ya?
Lan ne diyeyim, sen de iyi fırla diyorsun biliyor musun?
<laughs> Çınar, Çınar'ın da oynayası gelmiş. Kanki e, biraz yakınlaşalım ya. Çizginin önünden oynayalım o zaman.
Aynen. Çizginin önünden oynayalım kanka.
Yoksa e, alan dışında kalacak.
Oy bir daha yedim.
Şu an alan alan
Lan bitti diyorum, bitti bitti.
iki üç dak
geçti ha.
Elimdekiler bitti, bekle.
üç dakika kaldı aynen.
Bir kere fazla vurdun bana sen, ayıp.
<laughs>
Elimdekiler bitti diyorum, inadına atıyor ya.
Çizginin içinde oynayın, çizginin içinde.
Hadi lan.
Kanka orta e, orta çizgiyi geçmiyoruz, tamam mı? İstediğiniz kadar yakınlaşabilirsiniz.
O zaman kaç abi.
Yolun dışına da çıkma.
Aynen, yolun dışına da çıkmıyoruz. Ortadaki çizgiye kadar yaklaşabilirsin. Oğlum dedim de iyi atıyor ha.
<laughs> Karakter az geri çıktı, çekti. Düşme aşağıya.
Yok düşmez düşmez.
Dur lan tava.
Lan dedim.
<laughs>
<laughs>
Yine yemedim. Abim de bir değişiklik var ha.
Vur lan.
Nereye gitti lan o?
Lan dedim lan.
Dedim arkası yemin ediyorum.
Bitti lan, bekle. Bitti, bekle. Bitti.
Tamam toplamışsın işte daha.
<laughs>
Lan bitti diyorum, bekle hiç.
Lan dedim lan.
Olmaz kardeş, hile var. Bekle.
Ama ama topladı.
Oyunum oyunum kilit.
Tamam.
Topladı.
Üç kere yaptı bunu.
Sıradaki. Sıradakini
Bekle diyorum,
Ama
söylüyorum.
beklemiyor. Üçünde de üç kere yaptı.
kanki bekle beklemek yok zaten de.
Sıradakini söylüyorum.
<laughs> Sen de yaptın aynı şeyi ona.
Berkay'la Neco.
Yok ben yapmadım.
Berkay'la ne? Berkay'la Neco. Berkay gel kanka sahneye.
Tamam gel hadi.
Hadi başlayın abi.
Buldum ben Berkay'ı.
üç deyince. bir, iki, üç.
Büyük şerefsiz benim kardeşim. Ben biliyorum onu.
Başlayın. Şu yolun ortadaki çık.
Senin o da müsait mi?
O kim lan?
Bilmiyorum.
La bu değil.
Ber Bervan herhalde.
Berkay abi. Ya Berkay abi karşıma geçsene.
Kanki o kutuyu lootlayın. İçinde levye falan var.
Al.
O kutuyu lootla, kutuyu önün.
Lan benim benim kutuyu bir lootlasın lan inşallah de.
Nedim'in kutusunu bir lootla.
Ben lootladım onu.
Ha, tamam.
Ha şerefsiz.
<laughs> Aç köpek.
Büyük şerefsiz. Alamıyor Berkay, çanta alsın benim kutudan.
Ha aynen.
Lan. Lan oğlum.
Berkay'a söyle çanta alsın.
Berkay nereye ateş ediyorum?
Şimdi ikisi de birbirine sıkmıyor ki. Yol dışına çıkıyor.
Ee, Çınar tamam kanki.
Vay babam vay.
Diğer el e, seni de almaya çalışalım.
Ya yolun dışına çıkıyor bu.
Berkay yolun dışına çıkma kanka.
Bizde de karlı yok. Ne yapalım oğlum? <laughs>
Ama şey yok kanka, alması lazım. Nereden alacak?
Yo yo çete söyledim.
Yok yok, Bervan şey Berkay diyorum.
Berkay çanta al lan. Nedim'in çant kutusundan.
Berkay duymuyor ki bizi.
Salla lan, öldür onu. <laughs> Ceza ona. Oy.
Oy.
<laughs> Git bir lootla oraları. Sıradaki.
Sıradaki kim kaldı?
Berivan.
Berivan kaldı.
Büşra. Büşra Büşra.
Büşra ile Berivan.
Tamam. Berivan'la e,
Neco.
Ee, alan alan geldi kanki.
Berivan'la ha.
Alana bir tık girin.
Alana gidelim mi? Kaç kişiyiz? Dört kişiyiz.
aynen alana gidelim.
Araba gelin araba.
Hadi koşun.
Toplayın oraları lan. Neco topla oraları.
Ben
İbo sen de top.
Ya da kızlar kapışsın ya.
topladım abi ben İnşallah araba var.
Aynen kızlar bir kapışsın, Neco'yla ben kapışayım.
<laughs> Aynen. Ateşine de yanayım.
Yavaş oğlum yavaş.
<laughs> Ya bir alana girek dedik. <laughs> İn in in.
Öldüydü pardon. O zaman Büşra ile Berivan hadi. Büşra ile Berivan. Büşra ile Berivan hadi.
Tamam ben ortaya atıyorum malzemelerimi. Gelin.
İbo sen de.
Nevaleler İbo'daymış zaten.
<laughs> Aramayın yani.
Dur lan.
Tavanı da at. İyi. Şeyler atma lan, lazım olur şimdi.
Neyler lan? İçmeyeceğiz ki.
Kit falan.
Mermiler daha enerji lazım olur.
Sen pompalıyı falan at gitsin.
Bunlar savaşıyor mu?
Hadi bakalım.
Oo, ayaktan vurdu.
Dur lan ne diyorsun? <laughs>
<laughs>
Elinden neyim koyardın Neco? Çekil de. Çekil de izleyeyim Neco.
Aha bomba
Lan bombayı kim?
Lan.
attı.
Yanlışlıkla atmışım.
Aman diyeyim.
Ayıp. Neco bir de ortaya tava atıyor. Şerefsiz taşımda.
Kanka biz de sana yalan söylüyorsun demedik de yani <laughs> delayımız yok.
Ben araba bulup geliyorum.
on saniye falandır en fazla yani.
Hadi kız.
Kanka internet.
Ana. Ana.
Ya be.
Ona.
<laughs> Neco. E... Ha? Neco.
E abi.
Gel seninle ben oynayacağız. Berivan, eğer ben ölmezsem e, Berivan'la oynayacağız.
Kafandan atarım burada. Berivan abla şu çantamı bir ya. Berivan abla çantamı ver çantamı.
Berivan abla çantamı ver çantamı.
Çantamı ver.
Çantamı ver.
Bak hele ya kaçırma.
Bak hele ya.
<laughs>
Çekil. Görüşürüz kanka. <laughs>
<laughs>
Alana git, alanda kapış kanki. O şeyleri al. Ee, aşağı yerdekileri.
Ben gerek yok.
Allah'ım inşallah
Dur kız vurma.
<laughs> Berivan'da bilerek vuruyor.
Vurma vurma aman lan.
<laughs> Seninle V S atmak için.
Gittik adam öldürdük.
<laughs>
Şey.
Bakın bedduamı iyi dinleyin. İnşallah araba ters döner de patlarsın. Kafayı yer.
Bir de öyle oluyormuş var ya, ne gülerim ya.
<laughs> Harbiden ha.
Benim şu ağzım var ya. Çıkar benim ağzım.
<laughs>
Almadı.
Tamam yeter lan, on tane tava oldu.
Daha değil mi? Yeter. Yürü Bero hadi gidiyoruz.
Alan geldi, hadi hadi.
Alan geliyor, koş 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 koş. Yeter ha, sen çok öldürdün zaten.
Aga be. <laughs> Ne diyor?
Vallahi vallahi bu.
<laughs>
Biliyor musun?
Neco'nun bedduası tutacak herhalde.
Baba bundan sonra
Ver o. Ya.
yirmi altı.
Tamam.
Yeleğini çıkart bu. Hakkıyla şey.
Kar üstünde bir şey olmadığını görmem lazım.
İbo sen de yanlışlığına bomba atmayacaksın değil mi? <laughs>
Ay evet, ben yanlışlıkla bomba attım.
bombayı da at istersen abi yere.
Çantaya atma lan. Çanta dursun. Bombayı falan yere at.
Çanta nerede? Daha duruyor çanta. Tamam.
Pompalıyı da at.
Ne kadar çok ne var varmış İbo sende de ya.
Tamam. Hadi gel.
Gel kız. <laughs> Hadi bakayım. Fırlatta. Değil. Fırlatta değil o.
Bunu değiştirebiliyor muyum ben direkt?
Nasıl?
Sol tıka bas abi. Ama sağ tıka.
Bak hemen geçmiyor mesela.
Aynen. Bizde de öyle kanki.
Hmm, basmam mı lazım?
Biz de basıyoruz kanka.
Ee, eline tekrardan almıyor yani. Aa, hadi bakayım.
Lan oğlum.
Yer, yerdekini al. O direkt eline alıyor.
Direkt alıyor mu?
Aynen.
Kafaya tek görünüyor.
Hadi bakayım. <laughs> Hadi kız Berivan.
Zı.
Allah.
<laughs>
Oo.
<laughs> Kafası ne kız?
Zın.
Yok.
Lan lan.
Okumuş yüklenmiş valla. Hiç değmiyor bile.
<laughs> İbo da çekiliyor. Lan İbo. Berivan çok uzaklaşma. Alo.
Adam oyunu yaşıyor abi.
Şimdi drift yapsınlar
Anam.
<laughs>
şimdi. <laughs> Allah var ya.
Berivan.
Hadi.
Ya.
İbo gittikçe yaklaşıyor. Berivan gittikçe kaçıyor.
Vallahi ya.
Fırlatmayı bırakın da gidin tava savaşı yapın ya.
Ben abi yapabilirsin aslında sen.
Tadı böyle çıkıyor zaten bunun. Ama bizim o tavada havada nasıl çarp çarpıştı ya.
Vallahi bilmiyorum ya.
O kayıttaydı değil mi?
Lan oğlum nereye gitti lan?
Ne? Alan geliyor. Alana gidin direkt. Alan çok vur.
Anam. Ama canım gitmedi.
Aa nasıl?
<laughs>
Baga girdi oyun.
<laughs> Baka girdi oyun canı gitmedi.
<laughs> Şansa bak. Kanki alan geldi. Direkt alana girin ya.
Hadi gel Bero, topla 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 kız, topla kız.
Canınız çok gidecek.
<laughs> Topla topla da gidelim hadi topla. Lan lan daha atıyor lan. Lan git lan.
Bak.
<laughs> Vallahi dedi.
<laughs>
Kafaya bir yiyormuşuz sıra.
Vur vur. <laughs> İbo beynine yiyormuşsun.
<laughs>
Lan.
Vallahi iyi fırlatıyor beni. Ben birazdan beynine yiyecek gibi.
Oy.
Onu orakları ne attı lan?
Burnun ucundan gittin. Gözünü çıkartacak şimdi. Bak. <laughs>
<laughs> Ayıp ama ayıp, öyle olmaz ki.
Ayıp denen bir şey var. <laughs>
Ayıp denen bir şey var. Bu kadar da olmaz ki.
Ulan İbo.
<laughs> Lan gibi. Hadi gel.
<laughs>
Oynamıyorum. <laughs>
Ulan.
Oynamıyorum diye. Güzeldi ya.
Çok iyiydi ya.
Hile yaptım.
Mızıkçılık yaptınız.
Ya yanlışlıkla işte saldıra çekmiş onu da ya.
Ya, yanlışlıkla oldu.
Allah Allah.
Yanlışlıkla ben saldıra çekmiş. Abi ben oraya oturayım dışarıda takacağım ya.
Al al.
Nerede takacağım hayat?